on tane denesek. on tane denesek. yirmi tane küp. Çekeyim bakayım bir. Tamam. altmış tane kuf. altmış tane bu. Her türlü deniyoruz ya. otuz tane de şeyden var zaten. Mos'tan vardı bizde. Aynen. Her türlü çıkıyor. Hatta beş tane daha deneyebiliyoruz. beş tane daha çekeyim. on beş tane deneyek. Aleykümselam. Sonrası zaten upgrade falan olacak değil mi? on beş. Alamadım mı lan? Tüh. Dur. Şuradan alacağız onu. Yapacak bir şey yok. Neredeydi onu? Heh. Aok'cum hoş geldin. Tamam. on beş tane de. Yani tekten drop almak güzel ama Portu'yu da atmazsın be. Çözün. Babacım. Seri seri kırsan hiç beklemeden. Tamam. Seri seri kırıyoruz chat. Yani Rizeli bize öyle bir şey denettiriyorsun ki şu an. Bence imkansızı başarmak istiyorsun sen de. Ne attı? Asas attı. Güzel. Şu an seri seri deneyeceğiz. Ne attı? Warrior attı. Güzel. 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 Ne attı? Asas attı. Güzel. Güzel. Bu Rizeli bu işi biliyor ya. Ne attı? Asas attı. Güzel. Hay Allah Allah. Rizeli. Makina gibi bağladık lan seriye. Ağzımız yüzümüz soğan koktu. Port attı ananı portunu. Ananı portunu.
İyi asas attı. Güzel. Bu arada asas drop'u güzel attı ha. üç, dört asas, iki varıyor. Güzel. Bak Shozin de burada. O da bir G M sayılır. seksen, elli, on. Şak diye koyacağım çocuğu. Abi burada bak. Burada kenar burada. Abi burada gördünüz, göründü geri gitti bak. Allah belamı versin buradaydı. Bak gördünüz abi Shozin'in içinde bak. Yemin ediyorum göründü geri gitti. Vallahi bak göründü burada geri gitti. Gördünüz abi burada burada. Abi göründü gitti bak. Allah belamı versin bu da yanarsa var orada bir şey. Elini kolunu tutuyor. <laughs> Göründü kayboldu orada. Abi resmen kolunu tutmuş bırakmadı ya. Asas sallayabiliriz. Boldan boldan bu satıyorum. Güzel. Bir portuyu daha atabiliriz. Güzel. Bir varyorumuzu alabiliriz buradan. Çok güzel. Warrior'da korktum olmadı biliyorsunuz. üçten dörde çok yanıyordu Warrior. Boldan boldan. Boldan boldan sıvı yağ ekliyorum. Aleykümselam Redil, hoş geldin. İki pire vermemiz kötü oldu. üç tane kaldı neyse. Güzel. Reis İzmir'deyim ben ya Lost. Taşınalı çok oldu kanka. Bursa defterini kapatalı. Güzel. Aleykümselam hain. Hain Kostok hoş geldin. Güzel. Güzel. Küt.
Şu iki güzel. Bu da gelirse, bu da gelirse mükemmel olacak. Riv riv. Hadi be. İki fire. Bir fire pardon. Da güzel. Yine güzel. Yo, iki tane artı altı güzel. Ama iki trine lazım buna. <laughs> Nasıl, beğendin mi yeni kombinimi? Elimde C D var. Abi Kenart geldiyse bunlar yanacak ya. <laughs> Allah'ım ya. Nasıl olacak bu iş ya? Aleykümselam. Yandı onlar, geçmiş olsun. <laughs> Aha. Bir tanesi yedi oldu. <laughs> Allah Allah. Kenart. <laughs> Tamam tamam, dur bir dakika. Dur, bu da olursa tamam. Bir dışınlandı mı tamamdır. Bir tanesini yaktı Kenart, bir tanesini verdi. Yani en azından bu da yanmadı ya. Burada birbirimizi yerdik yoksa. Olmadı. Enter'a da bastık neyse. <laughs>
Eliyle bastım bir de. Bak, getir.
Süper bastı ya. <laughs> Vallahi bastı, kendi bastı ha. Yandı.
Bir koş. Sen de getir.
Sağ ol ya, Allah razı olsun ya. <laughs> Sağ ol kızım, senin canın sağ olsun da. <laughs> Sağ ol kenarda.
Bak bak ağlıyor ya. Çocuk mu?
He, bir hafta mama yok sana kızım. <laughs> Sana bir hafta mama yok ya. Ee.
Hadi gidelim biz anneciğim.
Aa geçmiş. Kenart. Ge- geçti vallahi kızım.
Geçirmişiz biz.
Sana mamaların en kralı hemen ee, Bino Game'den çekelim bir mama kızım. <laughs> sekize geçti.
Kaça geçti aşkım?
Nasıl, iyi değil mi?
Ne?
Kolluk geçti.
Ha, o, iyi.
Kazak, kışlık kazak.
Hayırlı.
<laughs> Bu kim oğlum? Roman trade atmış. Kenart'ın yan çar herhalde. <laughs> G B vermeye geldi. <clears throat> Bu kim lan? yirmi G B verdi bana. Mehmet sen misin oğlum bu? Bilmiyorum ki, yirmi G B verdi. Kenart mı acaba? <laughs> Herhalde ver gitsin diye yirmi G B verdi, anlamadım ki. Şeyi mi istiyor? Veri mi? Al. Beleş sal diyor. Be, anlamadım ki. Dur bakayım, trade atayım. Bu nasıl alışveriş oldu oğlum ya? Bu kim ya? <laughs> Adam aldı gidiyor. <laughs> Adam aldı, hiç selam yok, sabah yok, aldı gitti yirmi G B.